Selam arkadaşlar. Eşofman cep çalışması yapıyoruz. Ön bedeni üstten 6 santim, yandan 16 santimden düz bir çizgi çizdim. İyi yüzler dışarıda kalacak şekilde 2 adet ön cep, 2 adet ön beden üst üste koyup çizdiğim yerden kestim. Ön bedenin üstüne ön cebi çevirip yarım santimden diktim. Cebi düz bir şekilde açtığımızda arkada kalan payı ön cebe yatırıp üstten 1 milimden çima dikişi geçtim. Tekrar ön cebi arkaya katlayarak üstten 2 sırada düz dikiş, yani gaze dikişi çektim. Sonra arka cebin düz yüzü üstte kalacak şekilde alta koydum. Diktiğimiz cebi de üste yerleştirdim. İki cep torbasını gösterdiğim yerden diktim. Yanları ve üst kısmı iğneleyip yarım santimden kaymasın diye diktim. Diktikten sonraki önden görünüşü de bu şekilde. Cep torbalarına overlock çekebilirsiniz. Arkada kalan payları yan tarafa yatırıp ön yüzünden cep hizasına kadar tekrar düz dikişte dikip sağlamlaştırdım.